Kıyamet gününe kadar hamdi söyleyene o hamd istiğfar edecek. Yani ya Rabbi bunu affet ya Rabbi. Ya sen bir kere hamd okusun. Kıyamet gününe kadar o hamd ya Rabbi bunu affet diye sana dua edecek. Burada Hadis-i Şerif'in şeyini söyleyeyim? Sayfa 216'da bu hamd mesela Hazreti Ali'den rivayet ediliyor. Resulullah Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem "Ey Cibril!" Cibril geldi bana dedi. Eğer sen bir gece veya bir gün Allah hakkıyla ibadet etmek ister misin? Sevindirir mi bu sen? İde serra kent Dedi sevindirmez olur mu? Hakkıyla ibadet hiç ne yapsak yapsak hakkıyla iddia edemeyiz. Hakkıyla yapamadık diyeceğiz. E sen o zaman Allah melek elhamdü başlıyor. Duanın okunuşu 216'da. Okuyor okuyor ezberlersiniz. Bunu yap. O gece veya gün Allah hakkıyla ibadet ettiğin kesinleşmiştir. Bir hamd. Ama hamd çok büyük. Kıyamete kadar orada diyor ki her göz Açıp kapamakta. Her nefes alıp vermekte. Senin söyleyeninden razı olacağın bir hamd ile. Efendim sonu olmasın. Senin ebediliğinle ebedi olsun o hamd. E Allah sonsuz. Bunun da olduğu karşılığı sonsuz. Sayı kitabının hazineleri kıyamete kadar bitmez. 400-500 rivayet var ama kıyamete kadar bitmez. Çünkü neden? Amel eden yok. Amel etsen de işte şuur ve ihlas. Evet.